Normalde bir buçuk metre olan mesafemiz bizim maksimum minimum iki metre, maksimum üç metre üzerine çıkıyoruz.
Kuaförler, berberler büyük bir titizlikte çalışıyor, koronavirüs tedbirlerine en ince ayrıntısına kadar uyuyor.
Belli saatlerde timingle ultraviyole ışınlarla salonumuz dezenfekte ediyor ilaçlamanın dışında.
Müşterilere tek kullanımlık ürünlerle hizmet veriliyor.
Kullandığımız ürünlerin hepsi dezenfekte edildikten, yıkandıktan sonra dezenfekte ediliyor ultraviyole ışınlarla, sonra tek kullanımlık paketler halinde hazırlanıyor. Bunlar minimum yarım saat bekliyor.
Eğer ben kuaföre gitmek istiyorum, bakımımı yaptırmak istiyorum ama kalabalığa girmeye de çekiniyorum diyorsanız sizler için hazırlanmış özel V I P odalar da var.
Salon belli aralıklarla ozonla temizleniyor. Bu da ozon cihazımız. Burası bizim laboratuvarımız ve yıkama alanlarımız. Yıkama alanlarımızda dediğimiz gibi bir koltuk boş bırakıyoruz. Ee, İnsanların temas etmemesini ekstradan da damperli camlar yaptırdık. Bütün belli noktalarımızda bizim aşağı yukarı dört beş tane böyle bir hijyen atıklarımızın toplandığı kutular var.
Normalleşme sürecinde randevu almadan hizmet almak, yani kuaför salonlarına gidip beklemekse mümkün değil.
Tamamen.